Cenk Bey, Türkiye'nin en çok dinlenen yabancı müzik radyosundayız, unutmayın.
Power F M.
Power F M.
Yeah.
Geçtiğimiz günlerde çalışırken su tankına düşen Chang talihsiz bir olayla karşılaştı ve önce ısırılan kırk üç yaşındaki adamın makatından içeri yaklaşık bir metre boyundaki bir su yılanı kaçtı.
Yılan kaçtı diyor ya gerçekten e, gördüğünü aynen okuyan bir kız var.
Polisler haber verdiyse yılanın yılan balığı kaçtı diye nereye kaçtı?
Ne, taraf, ne tarafa gitti dedikleri de işaret etmişler. Bakın şu tarafa kaçtı diye.
De, devam.
Cenk ve Erdem Power F M'de maruzatlarınız için sıfır iki yüz on altı beş yüz elli dört sıfır dört çift sıfır.
Cenk Bey, hatırlar mısınız bir şarkımız vardı. Hattın bari yatın ho yatın bari ho. Ee, ne oldu o güzelim şarkı? Ne kadar zamandır söylemiyoruz. Çok özledim kendisini.
Ama e, aralarda çalıyordu, biz aralardaki kısımları dinlemediğimiz için.
Ha, bilmiyoruz diyorsunuz.
Hı.
Merhabalar sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz on sekiz on. Ee, yine on sekiz on itibariyle programımıza başlamış bulunduk. Tırp, tıpkı dünkü gibi ya da tırpkı da diyebilirim. Ee, bugün Cenk Bey programımızda son derece önemli mevzular var. Örneğin tokat yemek orucu bozar mı? Sanırım bu konudan e, biraz bizi bilgilendireceksiniz değil mi?
E, hayır Erdem Bey, bilgilendirmeyi düşünmüyorum açıkçası.
Niye?
Yok.
Ee, ben ağzımın ortasına yediğim bir tokat e, orucumu bozar mı diye bir soru yöneltmek istiyorum size, müsaade ederseniz.
Yani mümkün olduğunca o zaman tokadı, yani tokat gelirken şöyle kafanızı eğip ağzınızdan ve tükürük nahiyenizden uzak bir yere doğru yemeye çalışın.
Ee, ben şöyle biliyorum Cenk Bey, tokadı yutmadığımız sürece e, orucumuz bozulmayacaktır diye düşünüyorum.
Eğer yani yutmasanız bile yine de e, yani tokat yemek istememeniz lazım. Yani istemeden yemeniz lazım.
<laughs> Unutup mu yiyeceğiz tokadı? Ay unutmuşum.
Evet.
Eyvah oruçluydum ama neyse unuttum, bozulmaz falan diyoruz.
Evet.
Evet neyse e, sevgili dinleyiciler, bugün dokuzuncu sorusundayız sevgili Cenk Erdem dinleyici belirleme sınavımızın. Ve dokuzuncu soruda insan kaç yaşından itibaren küçülmeye başlar <laughs> gibi e, insanı bir kot pantolon olarak gören e, ilginç bir soruyla karşı karşıya olduğumuzu görüyorum.
Ama sonuçta e, ebat olarak kişi belli bir yaştan sonra küçülüyor gerçekten. Shrink adını verdiğimiz bu <laughs> duruma e,
Shrink bir e, dev değil midir? Cenk? Yeşil dev çizgi kahraman.
o, o Shrek'tir Erdem Bey.
Öyle mi? Shrink.
E, dolayısıyla ne demişiz? otuz yaş demişiz yüzde on bir, otuz beş yaş yüzde sıfır, bir yaş yüzde sıfır, altmış yaş yüzde on bir, hissettiği yaştan itibaren yüzde yetmiş yedi.
Yüzde seksen oldu Cenk Bey.
Arkadaşlar hissettikleri yaştan itibaren küçüldüklerini zannediyorlar.
Evet sevgili dinleyicilerimiz, daha çok yüzde sekseni en azından hissettiği yaştan itibaren küçülür insan demek demişler bu sorumuza cevap olarak. Bakalım önümüzdeki dakikalarda daha ne, nasıl değişecek bu cevaplamalar ve programımızın sonunda da sevgili Cenk Bey'den yorumunu alacağız değil mi Cenk Bey?
Evet, evet.
Ee, bakalım bugün e, Twitter'a ne yazmışız, hemen onu da biraz kontrol edelim. Karabatak deyince kuşlardan bahsetmiş oluyoruz ama karabatalım dediğimiz zaman şomazlı oluyoruz. Karabatsın bu dünya e, diyerek de bitirmişim Cenk Bey bugünkü tweetimi.
Evet, çok arabesk bir insansınız Erdem Bey. Halbuki arabeske karşı olduğunuzu zannediyordum ben şimdiye kadar.
Ee, bir de kara saplandım e, diye sevgili e, neydi o arkadaşımızın adı Cenk Bey?
E, Kayahan.
E, Kayahan adlı dostumuzun bir şarkısı vardı.
E, Uludağ'da geçirdiği bir hikayeyi şarkı haline geçir, getirmiş.
Ama o kışlık bir şarkı Erdem Bey. Daha yazlık bir şarkıdan dem vurursanız bizim de içimiz açılır.
Hayır, e, Tam tersi Cenk Bey, bu sıcaklarda kara saplandım gibi e, şarkılardan dem vurarak biraz serinlemeye çalışıyoruz.
Benim bildiğim bol bol şarkı dinlenerek e, serinlemeye çalışmalıyız.
<laughs> Bol bol şarkı dinle, yani sabah akşam şarkı mı dinleyeceğiz Cenk Bey?
E madem bol kıyafetler giyiyorsak bol da şarkı dinlemeliyiz.
O zaman biraz dinleyelim, ne dersiniz?
Türkiye'nin en çok dinlenen müzik radyosu hangisidir?
Yabancı.
Power F M.
Evet, işte özlediğim o güzel şarkımız biraz önce geldi. Dinlediniz mi Cenk Bey?
Dinledim Erdem Bey. Bunlar zaten podcastlerde orada burada her yerde var. İstediğiniz zaman açıp dinleyebilirsiniz. Yani benden izin almanıza gerek yok, artık büyüdünüz.
Ben pod kesmem Cenk Bey. Ee, Cenk Bey, isterseniz sevgili Gorgon kızlarımızdan biraz dem vurmak istiyorum. Hı,
Buyurun, vurun bakalım Erdem Bey, vurun.
Siz hiç dört kulaklı kedi gördünüz mü?
Olur mu hiç dört kulak? Dön de aynaya bak.
Hey.
Rusya'nın Vladivostok
Cenk Bey, şimdi dön de aynaya bak diye biz bu Gorgon kızımıza mı söyledik? Yani yine alınıp e, böyle ağlamasın huzurumuzda.
Bence esas bu çocuk şarkısını bilmeyen e, dinleyicilerimize bu olayı biraz hatırlatmak lazım. Çünkü öyle bir şarkı vardı.
Buyurun, Cenk.
Nasıl ama geri kalan kısmısı?
O- Olur mu hiç dört kulak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç dört kulak, dön de aynaya bak. Ee, ama tabii bundan öncesi nasıldı? Ee, siz tabii olayın rıtıtıtıt kısmını. <laughs> Tamam Cenk Bey, daha fazla hatırlatmayın.
Rusya'nın Vladivostok kentinde bir garajda yaşayan üç aylık kedi
Cenk Bey, bu ke- şeyde Rusya'nın bu kenti de uydurma değil mi? Vladivostok diye bir kenti yoktur umarım.
Erdem Bey bu kadar ayrıntıyı sadece haber süresini doldurmak için söylüyor.
Anlıyorum.
Luntik'in doğuştan dört kulağı var.
Kedi Luntik. <laughs> Doğuştan dört kulağı olması çok normal diye düşünüyorum.
Adı Rusça'da ay anlamına gelen Luna'dan türetilen kedi bir benzin istasyonu
Cenk Bey, kedi nasıl Luna'dan türetiliyor?
Kediyi değil Erdem. Luntik dediniz ya, siz dalga geçtiniz ya hayvanın ismiyle.
Ha, Luntik mi?
Size cevaben e, Luna'dan türetiliyor falan filan dedi.
Anlıyorum.
annesi Musya ile yaşıyor.
<laughs> Pardon, o kısmı aldık.
Kedinin sece- şeceresini
Kedinin bütün ailesini öğrendik, bir saniye.
Bir benzin istasyonunda annesi Musya ile yaşıyor. Aslında adını da dört kulaklı bir uzaylının maceralarını konu alan Luntik, Ay Böceği adlı çizgi filme borçlu.
Aa, ne kadar enteresan Cenk Bey, gördünüz mü?
<laughs> göremedim.
Ancak dört kulağı Luntik'in akranlarından daha iyi duymasını sağlayamıyor.
Aa.
Dört tane kulak yani dışarıda mı varmış? Var mı orada fotoğrafı filan?
Fotoğrafı falan yok Cenk Bey. Gorgon kızımızın e, yalancısıyız biz sadece. O ne derse ona inanmak durumundayız.
Ee, şimdi bu dört kulağı var ama normal diğer kedilerle aynı oranda duyuyor. Bu durumda e, her kulak yarım bir duyuma mı? Normalden yarısı kadar mı duyuyor Cenk Bey normalin?
Öyle gibi de denebilir ya da iki tanesi hiç işe yaramıyor denebilir ya da dört nokta bir ya da beş nokta bir Dolby Surround D T S falan da diyebiliriz.
Ee, subwoofer var mıdır acaba, onu merak ettim.
Çünkü veterinerlere göre Luntik'in sadece bir çift kulağının kulak kanalına bağlantısı var.
Ee, diğerleri nereye bağlanıyor acaba Cenk Bey? Yani
Herhangi bir yere bağlanmamış ama eğer satın alırsanız siz bağlatabilirsiniz. Yani hazır doğalgaz kapıya gelmiş, size kalmış gerisi.
<laughs> sağ olun ama şöyle bir şey olabilir. Yani iki kulağı kulak kanalına bağlıdır da diğer kulaklar böyle e, toz jack'la e, H D M I'ye bağlıdır falan gibi bir şey geldi aklıma ama Cenk Bey ya da başka bir kanal.
H D M I olduğundan bahsedilmiyor Erdem Bey.
Bir kedi kaç kanaldır Cenk Bey?
Dört kanaldır.
<laughs> Kulak kanalı dışında başka ne kanalı vardır?
Burun kanalı, ağız kanalı.
Mesela kulaklarını burun kanalına bağlasak e, kulaklarından koklar mı?
Kulaklarından koklar. Midesini e, kulaklarına bağlasak ne olur?
Midesinden duyar.
Evet.
Önde duran ikinci kulak çifti ise sadece kepçelerinden ibaret.
E, hem de kedimize kepçe kulak diyerek e, kendisi bir şey zannetti gorgon kızımız Cenk.
Kedimiz diyerek ve benimsediniz, satın mı alacaksınız?
Çok benimsedim. Luntik benim kedim.
O zaman doğru Rusya'ya.
Bir anlamda dekoratif.
Evet, bir anlamda dekoratif diye de e, güzel bir espriyle bitirdi. Beğendiniz mi Cenk Bey gorgon kızımızın esprisini? İsterseniz gülelim de e, çok güzel bir espriymiş gibi e, addedilsin.
Çok beğendim.
Ne dersiniz?
Gülelim, ağlanacak halimize dediniz.
<laughs> Türkiye'nin en çok dinlenen yabancı müzik radyosu. Bildim Power F M. Ne?
Cenk Erdem seni Power F M'in yepyeni dijital stüdyosunda programına davet ediyor. Programına davet ediyor.
Merhaba, ben Cenk.
Ne? Ne?
Cenk Erdem'i canlı yayında izlemek istiyorsan tek yapman gereken Power F M web sitesine girmek ve formu doldurmak. power f m nokta com nokta t r.
Evet e, sevgili Cenk Bey, bugün e, geçtiğimiz günlerden bir tanesinde Habertürk gazetesinde yayınlanmış.
Hangi gün? Hangi gün olduğunu söyleyeceksiniz bana.
E, hemen hemen söyleyeyim. on, pardon altı Ağustos iki bin on Cuma günü Cenk Bey.
Cuma günü, cuma.
E, yayınlanmış bir e, yazı var Cenk Bey. Şöyle diyor: diş bakımında on, pardon yirmi püf nokta.
Hmm.
Diş bakımındaki yirmi püf noktayı bize anlatmışlar bu e, güzide gazetemizde. Fakat e, biraz tuhaf bir anlatım olmuş e, açıkçası. İsterseniz biraz dem vuralım buna. E, tabii yirmi tanesini de söylemeyeceğiz bu püf noktaların ama mesela
Çok fazla yani diş temizliği için bir püf noktası yetmeli diye düşünüyorum.
nedir Cenk Bey?
Ya fırçalamak falan işte.
Evet, e, zaten bu da tek bir püf noktasını yirmiye bölmüş gibi duruyor Cenk Bey.
Zaten şu var ya, dilimizin üzerinde güzel fırça dar şeyleri olsaydı Erdem ve böyle kıllar, böyle dilimizde yaptığımız zaman dişimizin üzerinde aynı zamanda da fırçalamış olurduk.
Hı-hı.
Hiç elli saat uğraşmazdık.
Ayrıca dişlerimizin üzerinde, dişlerimizin üzerinde bir püf noktası varsa e, o noktayı temizledik mi bir daha püf falan çıkmayacaktır diye düşünüyorum Cenk.
Gerçekten çok püf noktasının hangi çömlek hikayesinden çıktığını bilen bir insansınız.
Yok hayır, hiç alakası yok Cenk Bey, öyle bir şey demedim yani, püf kokuyor anlamında. Neyse. <laughs> Ee, önce diş fırçası alın diyor ilk maddede Cenk Bey.
Evet, henüz bir diş fırçamız yok demek ki, hayata yeni başladık gibi bir şey.
Henüz bir diş fırçamız bile yok e, sanırım. E, diş estetiği diş fırçalamayla başlar. Bunun için de öncelikle uygun bir diş fırçası ve diş macunu almak gerekiyor. Aa, ama başlıkta diş fırçası diyor. Sonra içine okuduğunuz zaman bile diş fırçası masrafı çıkartıyor Cenk Bey.
Para tuzağı canım.
E, diğer bir maddede şöyle diyor. Diş hekiminizi ihmal etmeyin. Yani diş hekiminizi...
Ona da bir ona da <laughs> diş fırçası ve macun ısmarladık.
<laughs> Yani bir de adam koskoca diş hekimi olmuş Cenk Bey.
Hadi bakalım.
Diş fırçasını, diş macununu biz alıyoruz. Yani bu kadar olur.
Bir de onlara beleşe dünyanın diş fırçası falan geliyordur o firmalardan.
E, diş macunu da gırla geliyordur Cenk Bey.
Ha.
Ama belki de diş hekiminizi ihmal etmeyin derken hani diş hekiminizin de dişlerini fırçalayın anlamında söylüyor olabilir mi?
Ya da yani mektup atacağız. Yani daha demin dişlerimi fırçalarken aklıma geldin. Seni seviyorum falan gibilerinden.
E, seni çok ihmal ettim son günlerde. Sevgili diş hekimim e, Rukiye falan diye de kendisine güzel yazılar yazalım diyorsunuz. Bir diğer e, şeyde e, maddede şöyle diyor Cenk Bey.
Pardon, bir şey söylemem lazım. Yani üç cümle ekleyerek e, bunu bunu böyle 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 Rukiye dediniz zaten.
Buyurun.
Niye öyle dediniz?
Nasıl yani?
Neyse tamam, hadi e, orucunuza veriyorum.
<laughs> Saçmalamayın Cenk Bey. Ballı süt dişi, ballı süt dişi çürütür.
Ballı süt.
Hayır, şöyle yazıyor Cenk Bey. Aynen e, boşluklarını boşluk bırakarak okuyorum. Ballı süt dişi çürütür. Süt dişini bitişik yazmışlar.
Ha, boşlukları yanlış yere koymuşlar yani.
Yani e, yani ballı süt dişi çürütür anlatımının anlamında mı söylüyor yoksa ballı süt dişi çürütür mü diyor Cenk Bey?
Yani ballı süt dişi çok fazla kullanmadığımız süt dişleridir biliyorsunuz. Ağzın arkasına denk gelirler ve çürüme ihtimalleri çok azdır.
Anlıyorum. Bebekken biberonun içindeki süte bal, pekmez gibi şekerli yiyeceklerin katılarak e, çocuğun uyutulması ve biberon alışkanlığının uzun süre devam etmesi süt dişlerinin yapısını bozar ve dolayısıyla daimi diş estetiğini bozar demiş Cenk Bey. Ben hiçbir şey anlamadım bu e, açıklamada.
Ben de anlamadım. Zaten bizim süt dişlerimiz olmadığı için geçebiliriz.
Öyle mi? Süt dişi olanlara mı yazılmış bu madde?
Aha.
E, diğer bir madde şöyle diyor. Süt dişini hazine gibi koruyun. Yani bu durumda süt dişimizi e, aman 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 falan diye e, yıllarca yanımızda mesela yastığımızın altına falan koyardık küçükken biliyorsunuz süt dişimiz düştüğünde onu kasaya koyup kaldırmalıyız diyor e, sanırım.
Evet. Ya da düşmemelerine dikkat etmeliyiz.
Ne işe yarıyor Cenk Bey sürekli e, koru, koruduğumuz zaman bu süt dişini?
O zaman yeni dişlerimizi eskitmemiş oluyoruz.
Hayır, bir dişimiz çürüdüğünde yerine e, yıllar öncesinden sakladığımız eski süt dişini takabiliyor muyuz?
Takamıyoruz da eski süt dişimizi düşürmezsek o yani şu an ağzımızda olan dişler çok geç çıkacağı için, mesela kırk yaşında çıkacağı için e, çürüme ihtimalidir falandır filandır çok azalacak.
Hmm. Düşürmeyi engelleyici dişler diyorsunuz. <laughs> Ama bunu vaktinde söylemeleri lazımdı.
Evet, dikkat edin, düşürmeyelim.
Seyirci, seyirci. Programımıza seyirci olmak için Power F M nokta com nokta T R'de form doldurun. Sağ ol. Cenk Bey, Türkiye'nin en çok dinlenen yabancı müzik radyosundayız, unutmayın.
Power F M.
Power F M.
Yeah.
Cenk Bey, hiç köpeğinizle sizi karıştıran oluyor mu? Sonuçta ikinizin de adı Cenk.
Hayır Erdem Bey, karıştırmıyorlar çünkü ben kırçıllıyım, o siyah beyaz.
<laughs> Anlıyorum. Ama siz de çok kırçıllı değilsiniz.
Az kırçıllıyım ama olsun.
Kararında tam kırçılınız yerinde Cenk Bey.
Evet, tam sekiz kırçılım var.
Cenk Bey, bu fotoğrafçıların bize önünde poz verdirdikleri bezin adı poz bezi mi?
Poz bezi, evet.
Cenk ve Erdem Power F M'de maruzatlarınız için sıfır iki yüz on altı beş yüz elli dört sıfır dört çift sıfır.
Acaba Cenk Bey, köpeğiniz Cenk'le sizi karıştırsak ortaya nasıl bir şey çıkardı diye düşünüyorum.
İşte sizin gibi bir şey çıkacaktır muhtemelen.
<laughs> Ne güzel konuştunuz.
Bu köpeklerin sağ olun yaşları e, üzerlerindeki kırçıl sayısından e, bina ediliyormuş, doğru mu?
Evet. Hayır, köpeği ortadan ikiye kesiyorsunuz Cenk Bey. İçindeki kırçıllardan, dairelerden e, anlıyorsunuz.
İçindeki halkaları sayıyoruz.
Halkaları sayıyorsunuz. Kaç yaşında olduğunu buluyorsunuz. Ben geçenlerde bin sekiz yüz seksen yaşında bir tane gördüm Cenk Bey.
Ha. Çınar mıydı adı?
Evet, e, bütün köyü kaplamıştı.
Vay vay vay.
<laughs> Neyse, isterseniz köpeklerin yaşı nasıl anlaşılır adlı programımızı başka bir e, güne saklayalım ve bugün e, gönlünüzden bir uzman seçin ama bana göstermeyin Cenk Bey. Hangi konuda uzman istersiniz?
Poker uzmanı isterim.
Maalesef bilemediniz. E, bugün piyanist Özgür Tuncer beyefendi var. Kendisi ay, piyano uzmanı tabii ki, piyanist olduğu için ve bize piyano çalarken duruşumuz nasıl olmalı e, şeklinde bir e, olgudan dem vuruyor ama piyano çalarken de eğer duruyorsak o piyanoyu çalamayız Cenk Bey.
Piyanist uzmanı mı? Duruşumuz cool olmalı Erdem Bey. Yani oturduğumuz yerde çaldığımız için Erdem Bey rahat oluyor. Yani evde çalıyorsak kambur falan oturabiliriz.
Hayır, ben sırta atıp götürme anlamında e, algılamıştım.
Yanlış, yanlış.
Peki.
Evde oturuyorsak kambur bir şekilde oturup çalabiliriz ama yok birilerinin önünde konser veriyorsak böyle çok dik artistik böyle don don din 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 don falan diye vurmamız lazım.
Ama ben birilerinin önünde e, piyano çalmayı sevmiyorum Cenk Bey. E, piyanoyu odamda yalnız çalmak istiyorum.
<laughs> O da gidin odanızda çalın.
Piyano çalarken öncelikle piyanonun önünde ve tam ortaya denk gelecek şekilde
Piyanonun önünde olması iyi olur. Yani e, piyanonun arkasında oturursak saatlerce onu nasıl çalacağımızı düşünebiliriz, değil mi Cenk Bey?
Yo, bir dikiz aynası vasıtasıyla oradan görerek e, çalmaya çalışabiliriz.
Aslında piyanoyu güneşli sıcak bir günde dışarıda çalıyorsak piyanonun altında da oturabiliriz Cenk Bey. Gölge olacaktır diye düşünüyorum.
O mis gibi piyano gölgesi dediniz.
Böylece ellerimizi yukarıya doğru uzatarak <laughs> tuşlara, tuşlara uzanabiliriz. Ne dersiniz?
Güzel bir fikir, evet.
Sağ olun.
e, dik oturmak gerekir. Kollarınızı piyanonun üstüne doğru yerleştirdiğinizde
Kollarımızı piyanonun üstüne doğru yerleştirdiğimizde çalacak herhangi bir tuş bulamayacağız. Çünkü orası tamamen kollarımızla kaplanmış olacak, değil mi Cenk Bey?
İki kolumuzla birden abanıyoruz.
Ee, ne yapıyoruz?
Abanıyoruz.
Ha, anlıyorum.
şu pozisyon düz gelecek vaziyette tuşların üstüne koyabiliyoruz parmaklarımızı. Ve
Parmaklarımızı tuşların üstüne koyduğumuz zaman artık başka bir şey yapmamıza gerek yok, değil mi Cenk Bey? Parmaklarımız orada duruyor.
Hayır, şimdi koyduk. Birazdan esas olaya geçeceğiz, anlatacak bakın.
Hmm, tamam.
Sabırlı olun.
e, parmaklarımızı hareket ettirirken tabii kollarımız da hareket edecek. Tuşların sağına ve soluna giderken e, kolumuz serbest.
Ve şöyle hafif esnemeler yapabilmemiz
Cenk Bey, bu hafif esnemeleri ben anlamadım. Şimdi mesela kollarımız tuşların üzerinde gidip geliyor, parmaklarımız daha doğrusu. Dolayısıyla kollarımız hareket ediyor.
Sakın normal esnemeden bahsetmeyin şimdi.
O esnada falan diyoruz.
İşte bakın demiştim size bahsetmeyin diye.
Ama şimdi mesela böyle hafif esnemelerde e, ister istemez elimizi ağzımıza götürürüz ve bu durumda piyanoyu tek elle çalmak zorunda kalırız diye düşünüyorum.
E o da olabilir, o da daha artistik durabilir.
Tek elle piyano çalınır mı Cenk Bey?
Tabii canım, yani, yani bisikletle gitmek gibi böyle tek elle gittiğiniz zaman, çaldığınız zaman çok artistik olur.
Ben arabayı tek elle kullanırım. Siz piyanoyu tek elle çalabiliyor musunuz?
Çalarım tabii.
Peki gitar tek elle çalınır mı?
Çalınır.
Anlıyorum. Peki en fazla kaç elle çalınır?
En fazla dört elle çalınabilir.
Hmm.
mevcuttur piyanoda.
Evet, bundan sonra arkadaşımız piyanonun nasıl çalındığını artık bize göstermekle ee, müşerref oluyor Cenk Bey.
Evet, hala ne çalacağımızı söylememiş olması bizi biraz şaşırttı tabii.
Ama zaten soru o değil. Soru piyano çalarken duruşumuz nasıl olacak odur Cenk Bey.
Kambur durmayın yeter.
Öyle mi?
Vallahi.
Gerisi önemli değil diyorsunuz.
Cenk, düşünce, öneri ve erdemleriniz için cenkerdem et power f m nokta com nokta t r.
Hayvanlar alemi insana örnek olmalı değil mi Cenk Bey? Bakın bir köpekle bir sivrisinek ne kadar güzel iki dost.
Bakın nasıl emiyor kanını, görüyor musunuz?
Halbuki doğada bunlar düşman değil mi?
Hop. Normal doğada düşmanlar, bu doğada değiller.
Ve işte e, Gorgon kızlarımızın yine bir haber okuyacağı gelmiş Cenk Bey. Dinlemeye ne dersiniz kendilerini?
Buyurun bakalım ne diyorlar.
Biraz uzun bir haber sanırım.
Hayatımın sürprizi.
E, Gorgon kızımız bize hayatının sürprizini anlatacaksa uzun olması çok normal diye düşünüyorum Cenk Bey.
Ne diyor bakalım?
Sütçü beygiri diye alay edilen hayatım kırk beş yarıştan on dokuzunda birinci gelerek sahiplerine iki milyon lira kazandırdı.
Cenk Bey, sanırım Gorgon kızımızın e, bir at hayatı var.
M Ç ile F D iki bin altı yılında biriktirdikleri yedi bin lirayla
Yine M, Ç, F, D falan fişman böyle.
Zaten dikkat ederseniz ya her türlü ayrıntı oluyor ya da hiçbir ayrıntı olmuyor. Yani hiçbir şey olmuyor.
Ama şöyle, şuna dikkat ediyorum Cenk Bey. Hiçbir yabancı ya da İngiltere'den, Rusya'dan falan gelen haberde işte A C ile C D falan gibi böyle harfler olmuyor. Tamamen e, isimlerini söylüyor. Luntik, Muntik falan. Ama e, bizim haberlere gelince hemen E, Ç, M, F falan gibi durumlar oluyor. Niye böyle oluyor?
ortak bir at almak için Bursa Karacabey Tarım İşletmesi'ndeki ihalelere katıldı.
Ortak at alınmaz. Nasıl ki ortak araba alınmazsa değil mi Cenk Bey? Çünkü iki gün sen bin, bir gün ben bineyim, onda kavga çıkar diye düşünüyorum.
Buna bilmiyoruz herhalde. Bir tane de arkasından jokey alıyorlar. Onu da ortak alıyorlar.
Aa, jokey insan değil mi Cenk Bey?
Ama yani kiralıyorlarmış da neyse.
Ha.
Ancak o paraya soylu bir yarış atı bulmak imkansızdı. Onların
Bu durumda soysuz bir yarış atımı alıyorlar Cenk Bey.
İşte sütçü beygiri bulmuşlar.
parası safkan olmadığı, dişi olduğu ve iyi koşmadığı için talibi çıkmayan Hayatım adlı ata yetti.
Dişi olanlar iyi koşmuyorlar mı? Tembel mi oluyorlarmış?
Ee, dişi oldu ve iyi koşmadığı için dedi değil mi? Yani gerçekten e, güzel bir noktaya parmak bandırdınız demek ki Cenk Bey. Atlarda dişiler biraz tembel.
Bilmiyorum ama sonuçta e, bütün koşanlar erkekse ve dişilerin o yarışa girmeleri yasak değilse dişiyi koyarsınız erkeklerin önüne Erdem Bey, peşinden.
Ev içine. Ama e, dişi eğer yavaş koşuyorsa erkekler onu geçer Cenk Bey.
Ya da yavaş koşarlar onlar da. Şöyle oluyor herhalde Cenk Bey, sanırım erkekler...
Hayır, dişi gaza geliyor. Eyvah, peşimden sekiz tane birden geliyor.
<laughs> Olabilir, evet.
Kaçalım şeklinde.
Şöyle de olabilir, erkekler bütün gün dışarıda koşturup para kazanıyorlar e, ve evde iş yapan dişilerine götürüyor olabilirler. Dişiler o yüzden koşmuyordur.
Ee,
İki arkadaş şansımıza ne çıkarsa diyerek hayatımı altı bin liraya satın aldı. Herkesin
Ama iki arkadaş satın aldıysa adları, e, atın adı hayatım değil hayatımız olmalıydı Cenk Bey.
evet, bu bizim hayatımızda daha uzun ve güzel bir isim olabilirmiş.
İşte bu bizim hayatımız.
bu sütçü beygiri yarış kazanmaz dediği hayatım ilk yarışında sekiz yüz metre çim pistte altıncı oldu.
Ee, siz kaç metre koşuyordunuz Cenk Bey e, lise yıllarınız?
Ben de sekiz yüz ve bin beş yüz koşuyordum Erdem Bey ama tartan pistte.
Peki kaçıncı olmuştunuz? Yani nasıl atlıyorsunuz?
Birinciliklerim var, ikinciliklerim var, üçüncülüklerim var. Var, Allah Allah.
Sahiplerini umutlandıran hayatım üçüncü yarışında birinci gelerek herkesi şoke etti.
Bakın at üçüncü yarışında birinci gelmiş.
Şoke.
Siz üçüncü yarışınızda birinci gelebildiniz mi Cenk Bey?
Neden şok etmiş de şoke et, yani şoke etmiş de şok etmemiş?
Ee, şok etmekle şok etmek arasındaki farkları soruyorsunuz. Hemen araştıralım Cenk Bey.
Hı hı. Hı.
Ya işte araştırmaya devam ediyorum.
Ha, araştırıyor musunuz orada?
Bir bitsin de öyle açıklayacağım.
Pardon, pardon ben rahatsız etmeyeyim sizi, özür dilerim.
Rica ederim canım.
Cenk ve Erdem Beylerin sunumsadığı Cenk Erdem Power hafta içi her gün saat ee, altı sekiz, altı, altı kere sekiz, kırk sekiz arası sevgili dinleyiciler.
Cenk Erdem seni Power F M'in yepyeni dijital stüdyosunda programına davet ediyor. Programına davet ediyor.
Hakikaten felaketmiş.
Gerçekten rezalet.
Ondan sonra stüdyoya ikinci kez gelen konu kurtlar afiyetle yemişler.
Evet, e, duydunuz mu çocuklar? Hadi bakalım şimdi doğru yatağa.
Cenk Erdem'i canlı yayında izlemek istiyorsan tek yapman gereken Power F M web sitesine girmek ve formu doldurmak. power f m nokta com nokta t r.
Aa, Conan ne kadar bugün e, şey Cenk Bey, e, Sunshine in My Heart'ı söylüyor Deniz Menis'ten.
Neşeli tabii e, yazlıktan geldi Erdem, yazlık bataklıktan, orada devamlı bunlar çalıyormuş.
Evet.
Bız abız bız abız diye.
Evet, e, şimdi ama bu kadar neşeli olması çok saçma Cenk Bey. Yazlıktan gelen insan neşeli değil, neşesiz olmalıdır diye düşünüyorum.
Daha e, burada
Ama tabii bu insan değil, sinek.
İstanbul basmadı henüz kendisini, o yüzden neşeli Erdem Bey.
Anlıyorum. E, sinekler için de trafik geçerli mi Cenk Bey? Yani mesela yazın onlar için de çok fazla trafik oluyordur değil mi İstanbul'da?
E tabii sonuçta bir kişinin tepesinde altı yedi sinek birden dolaşıyor biliyorsunuz.
Sen ısıracaksın, yok ben ısıracağım diye bütün gün tepişiyorlar.
Sen demin ısırmıştın etmiştin falan da kuyruğa girmeyi de bilmiyorlar.
Sırayla ısıralım, e, bir sen ısır bir ben ısırayım falan da demiyorlar tabii.
Hmm.
Neyse, onların da işi zor. Sonra Conan'la bu sohbetimize devam ederiz Cenk Bey. Şimdi e, en sevdiğim oyuncak hangisiydi? Başlıklı bir yazı var bugün Cenk Bey e, internette ve e, bu yazıda şöyle bir durum var.
Küçükken oynadığınız ya da en sevdiğiniz oyundan e, büyüdüğünüzdeki karakter tahlilinizi yapıyor Cenk Bey. Sanırım e, artık karakter tahlilleriyle ilgili yapılacak son nokta budur e, diye düşünüyorum.
Evet, ben sevdiğiniz mikrofon standinden de karakter tahlili yapabilirim.
<laughs> Teşekkür ediyorum. E, şimdi en sevdiği oyuncak, küçükken en sevdiği oyuncak oyun hamuru olanların karakterini okuyorum Cenk Bey.
Bütün e, oyuncakları sayar mısınız önce bir bakayım?
E, şöyle oyun hamuru, Lego, kitap. <laughs> Bu biraz saçma olmuş, bulamamışlar.
Kitabın oyuncak olduğunu zannediyor.
Boyama, e, tren, peluş oyuncaklar, ayıcıklar, tavşanlar, bebekler, askerler, fotoğraf çekmek. Bu da biraz e, abuk subuk bir şey olmuş. Ve top.
Evet.
Ama dikkat ederseniz topaç yok. E, efendime söyleyeyim çivi yok. Ki biz...
Endetura bir iki üç yok.
Evet, ayrıca
Nerede o eski güzel oyunlar? Ah ah ah.
<laughs> güzel konuştunuz ama Endetura bir iki üç oyun değil oyuncak. Pardon, oyuncak değil oyundur Cenk Bey. E, oyun hamurunu sevenler müke- mükemmel mükemmeliyetçiliğe tapıyorsunuz demiş Cenk Bey burada. E, yepyeni gerçeklere uzun uzun düşünerek değil, ellerinizle şekil vererek ulaşmayı seçiyorsunuz.
Evet.
Doğru bir tahlil mi sizce?
Yanlış bir tahlil. Oyun hamurunu sevenler ellerinin leş gibi kokmasını seven dostlarımızdır.
Ayrıca küçükken oyun hamuru, hamurunu sevenler büyüdüğünde iyi hamur işi, su böreği, efendim ona bağlı e, hurma tatlısı falan gibi şeyleri iyi yapan e, dostlarımızdır diye düşünüyorum.
Yapacak diye bir şey yoktur kesinlikle, hayır. Yanlış düşünüyorsunuz.
Niye küçükken ben oyun hamuru en azından buna eğitmeli çocukları diye e, düşünürdüm Cenk Bey.
O zaman oyun hamuru değil, yemek hamuru gibi bir şeyle oynamaları lazımdır.
Anlıyorum. E, boyama demiş, çok kolay öğreniyorsunuz. İnsan davranışlarındaki hassas noktaları yakalamak konusunda kabiliyetlisiniz. Ancak tepkileriniz çok farklı olabilirler. E, demiş. Biraz saçma bir şey bu da bence Cenk Bey. E, ne dersiniz?
<laughs> Aynı fikirdeyim.
E, boyama yapan çok kolay öğreniyor diye bir şey var mıdır Cenk Bey?
Yo, yani sonuçta boyamayı çok kolay öğreniyor olabilir.
Yani e, badanacı efendim <laughs> ona bağlı iç mimar falan oluyor deseler hadi neyse. E, peluş oyuncaklar, ayıcıklar, tavşanlar başlığı biraz enteresan. Bunu e, küçükken bu oyuncakları sevenler yeni duygular ve deneyimlerden hoşlanıyorlarmış Cenk Bey. Her şeyi kendiniz deneyip yaşamalısınız demiş e, bu arkadaşımız için.
Peluş oyuncaklarla bir şeyler deniyorlar demek ki bu arkadaşlarımız küçükken.
İnsan peluş oyuncakla ne deneyebilir ki Cenk Bey?
Ne bileyim, çeşitli işte mikroskop altında inceleme, arabanın önüne atma gibi.
E, camdan aşağı fırlatma, aa ölmedi dur bakayım falan bir daha fırlatayım şeklindeki.
Evet. Bunlar ileride yönetici olur kesin Erdem Bey.
<laughs> Apartman yöneticisi mi Cenk Bey?
Ha.
Anlıyorum. Bebekler, yeni insanlarla tanışmak ve onları yakından tanımak size inanılmaz ilginç gelir diyor. Ee, bebekleri sevenler, küçüklüğünde bebekleri sevenler için Cenk Bey. Ne diyorsunuz?
Oyuncak bebek mi, gerçek bebek mi?
<laughs> Küçüklüğünde bebekleri, gerçek bebekleri sevmeyiz. Oyuncak bebekleri severiz.
Niye canım? Aa ne güzel bebek falan, hadi gel oynayalım gibilerinden kendimize arkadaş seçebiliriz.
Onu da oyuncak sandığımız için öyle diyoruzdur Cenk Bey.
Oyuncak sandığımız dediniz.
<laughs> Son olarak top, e, hareketin insanısınız, çok uzun düşünmezsiniz. Aklınıza e, düşeni gerçekleştirmek için hemen harekete geçersiniz ve sizi yolunuzdan zor çevirirler demiş Cenk Bey.
Hmm, sizin hangisiydi?
Ben bunlardan hiçbirini sevmezdim Cenk Bey. Küçükken e, minik arabalar adını verdiğimiz e, oyuncakları severdim ki o dikkat ederseniz listemizde maalesef mevcut değil. Askerler var, trenler var ama küçük arabalar yok.
Evet, gerçekten onlarla çok oynardık böyle dikene.
Halbuki uza- uzaktan kumandalı arabalar mesela onlar olabilir e, ya da
Ben en çok Fatma bebeğim vardı, onu çok severdim.
<laughs> siz belli ama Cenk Bey, buradan ben sizin karakter tahlilinizi çıkartabiliyorum.
Çıkartın Erdem Bey, e, print edin.
Sağ olun.
Erdem Bey, programımıza her çarşamba seyirciler geliyor ya.
Öyle mi?
Hani bizi seyrediyorlar.
Yapmayın.
Bu siteden form dolduruyorlar.
Allah Allah.
Ya.
Aa Cenk Bey, ne kadar şeker bir köpek bu böyle.
Öyledir. Gel oğlum gel.
E, adı ne bunun Cenk Bey? <laughs> Tekmelemeyin hayvanı Cenk Bey, yapmayın. Adı ne bunun?
Cenk.
Cenk gel bakayım buraya. Tamam şımarma tamam Cenk Bey, Cenk Bey çekin şu köpeğinizi.
Cenk dur dur oğlum dur kızım dur oğlum.
Bacağımı ısıracak.
Oğlum, oğlum mu kızım mıydı bu?
E, oğlunuz mu sizin? Cenk Bey sesleriniz ne kadar benziyor köpeğinizle.
Bakın. Benzer Erdem Bey, köpek sahibine benzer sesiyle de görüntüsüyle de.
Anlıyorum, ne diyorsun?
Brezilya hükümeti e, tüm e, şey diyormuş Erdem Bey, U F O görürseniz haber verin. Bunlar ispici mi sanıyorlar bizi?
E, bütün dünyada... <laughs> e, niye vuracaklar bir Cenk Bey U F O'ları?
Bilmiyorum, kararname çıkarmışlar.
Sebebini yazmamışlar mı niye böyle bir istekte bulunduklarını?
Kararname çıkmıştı, yazmamış.
Allah Allah, o zaman ben de istiyorum, bana da haber versinler, hadi bakalım.
Ya mesela biz burada görsek ve Brezilya'ya söylesek oluyor mu gene?
E, Brezilya'ya nasıl söyleyeceğiz? Brezilya'da kim dinleyecek bizi Cenk Bey?
Yani ne, kaç Brezilya'nın kodu üç sıfır üç yüz on iki falan mı? Orada ararız.
Herhangi bir <laughs> herhangi birini arar söyleriz diyorsunuz.
Ha, o da şeye bildirir, oradakilere bildirir.
E, Brezilya'nın devlet başkanına söyleriz artık, kendisinin neciyse kimse Cenk Bey, ona söyleriz, olur biter. Ee, sevgili dinleyiciler, bugün programımızın dokuzuncu Cenk Erdem dinleyici belirleme sınavının dokuzuncu sorusuyla e, karşı karşıya kaldık. İnsan kaç yaşından itibaren küçülmeye başlar şeklinde bir soruydu bu Cenk Bey. Ve e, sanırım doğru cevabı birazdan açıklayacaksınız.
Evet, açıklayacağım. İnsan sonuçta bir balon gibidir. Yani belli bir yaşa kadar şişer, daha sonra püf puf diye söner.
Ama balonları e, eğer biz inne veya sigara patlatmazsak, e, bandırmazsak kendisine sönmezler ki Cenk Bey.
Sönmezler ama bu da insanların e, hayatında başka şeylere delalet edebilir biliyorsunuz. İğne batmasıyla benzetebilirsiniz.
İğne battı canımı yaktı dediniz.
Evet.
Ee, hemen bakalım, A şıkkı otuz demişiz, yani otuz yaşında küçülmeye başlayan insanlar demişiz. Sadece yüzde dört oranında e, bir e, işaretlenme olmuş, yüzde üç oranında.
Yüzde üç.
Ne diyorsunuz Cenk Bey? Biraz e, kıtırpi bir işaret.
Biraz kıtırpi bir işaret silsilesi ve yüzde beşten aşağı olduğu için ben bunu yorumlamıyorum.
Zaten yorumlamanıza gerek yok Cenk Bey. Nesini yorumlayacaksınız?
otuzu yani sayı olarak da yorumlayabilirim.
<laughs> Bravo. E, beş şıkkı yüzde otuz beş, pardon otuz beş yüzde yedi oranında oy almış.
Evet.
E, C bir demişiz, yani insan bir yaşından itibaren küçülmeye başlar ki biraz Yani pek inandırıcı bir şey değil ama yine de yüzde yedi o.
Ya doğduğu andan itibaren mesela denebilir.
Evet, yine de yüzde yedi oy almış. yüzde yirmi üç ile altmış yaşından itibaren küçülmeye başlar diyenler var. D şıkkını işaretlemişler ve en çok oy alan da hissettiği yaştan itibaren küçülmeye başlar demiş. E, dinleyicilerimiz E şıkkını işaretleyerek yüzde elli yedi oranında dinleyicimiz işaretlemiş.
Evet. Bu dinleyicilerimiz maalesef fizik kurallarını hiçe sayan, e,
Yani fakat ben bu şıkkı anlamadım Cenk Bey. Yani insan hissettiği yaştan itibaren küçülmeye başlar ne demek? Yani küçülmeyi, küçüldüğünü hissettiği yaştan itibaren mi, yoksa ne bileyim insan e, hissettiği yaştadır gibi bir laf vardı.
işte demin hani e, sizin <laughs> konuşmanız başlamadan evvel de söylemeye çalıştığım gibi e, bu arkadaşlarımız fizik kurallarını hiçe sayan ve normal itibariyle psikolojikman ne zaman küçüldüklerini düşünen dostlarımız. E, dolayısıyla yanlış bir işaretleme var ve bu dostlarımızı e, belki de e, biraz e, inceleyeceğiz ve belki de bu sınavdan men etme durumunda bile kalabiliriz.
Kınıyoruz diyorsunuz. Ama bu soruyu da e, kaldırabiliriz belki. Çünkü çok fazla yanlış cevap var Cenk Bey. Yani doğru cevap hangisiydi hemen alalım.
Doğru cevap otuz olmalı.
otuz olmalıydı ki o da sadece yüzde üç oranında bir e, oy almış.
Evet.
Çok düşük bir oran. E, sanırım e, dinleyici belirleme sınavının en kötü cevaplanan sorusu bu oldu.
Ama en zor sorularından da bir tanesiydi sonuçta.
Ortalamayı bayağı düşürecek Cenk Bey.
Evet, evet, evet.
Sevgili dinleyicilerimize yarınki sınavda başarılar diliyoruz o zaman.
Evet, yarınki sınav için çalışmasınlar çünkü artık bir gün kalmış. Ee, şimdiye kadar çalıştıklarıyla idare etsinler.
Ama şimdiye kadar da çalışamadılar çünkü bugünkü sınav vardı o zaman da Cenk Bey.
Erkenden yatsınlar. İşte böyle günde bir soru sınavının da böyle bir handikapı var. Erdem Bey, bu bizim program Cenk Erdem Power her gün hafta içi on sekiz yirmi arasında ya.
Öyle mi?
Onu oradan kaldırıp başka bir yere koysak.
E tamam, şurası nasıl Cenk Bey?
O biraz daha öne getir. Sağ, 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 sağ.
Şimdi, şimdi çakıyorum.
Tamam, orası iyi.